21. yüzyılın insanı sorgular, akıl yorar, kabul eder veya reddeder. Zamanımızın insanı gerek ülkemizde Müslüman gençler ve gerekse dünya satındaki gayrimüslim gençler ve çocuklar 21. yüzyılda sorgulayarak kabul edip veya reddediyorlar. Kur'an'ı sorgulama yerine Kur'an'ın karşılığı olduğunu iddia ettikleri, Kur'an'ın açıklayıcısı olduğunu iddia ettikleri bir takım alimlerin söylediklerini sorgulayarak dini değerleri görmezden geliyorlar. İslam dinini ve Kur'an'ı kabul edemiyorlar, içselleştiremiyorlar. Halbuki bu gençler Kur'an'ın mealinden okusalardı, Kur'an'ın ne demek istediğini anlayacaklardı. Kur'an'daki ilahi derinliği idrak edip ona göre tavır alacaklardı. Ancak biz Kur'an'ı anlatıyoruz diyen kişileri sözlerini sorguladıklarından dolayı büyük bir çekinceye girdiler, bir açmaza girdiler, çıkmaza girdiler ve İslam'a karşı tereddütlerini ortaya koydular. Aslında bu gençlerin tereddütleri İslam'a karşı değil, İslam'ı anlattığını iddia eden kişilerin kendi zihniyetlerine karşıdır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a salavat nedir? Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bunun ötesine geçemeyiz. Şu salavat okursanız 100.000 kere Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demiş kadar sevap işlersiniz. Niçin? Çünkü bu salavatı yıllarca çölde gezen bir insan efendim falancı kayanın üzerine manevi kalemle yazılmış olarak gördü, onu okudu. Biz o insanı araştırıyoruz ki o insan niçin çölde yalnız gezmiş? Kardeşlerim, kendi akrabalarından birisini katlettiği için akrabalarından kaçmış, orada yalnız gezmiş, kendini dine vermiş veyahut da akıl uçlarındaki hayallere vermiştir. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ı mealinden okumadığı müddetçe bu toplumun, bu insanların, bu gençlerin sorgulamaları pozitif olmayacaktır, negatif olacaktır. Çünkü Kur'an'ı anlattığını iddia eden kişiler bizlere Kur'an yerine kendi ikballerini anlatıyorlar, kendi hayallerini din diye ortaya koyuyorlar. Cennet tanımı yaparken de Kur'an'daki cenneti anlatmak yerine Kendi akıllarındaki cenneti anlatıyorlar. O cennete kendileri gibi düşünenlerden başkasının giremeyeceğinden bahsediyorlar. Yani her cemaatin cenneti başka. Her tarikatın cenneti başka. Her örgütün cenneti başka. Müslümanların genç çocuklarının inanması gereken cennette onların anlattığı cennet yok. Onlar bir evrensel cenneti düşünüyorlar. Yani öyle bir cennet olmalı ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen kişinin gireceği bir cennet olmalı. Öyle bir cennet olmalı ki Kur'an'da tanımlanan amelleri işleyen kişinin cenneti olmalı. Dolayısıyla bir kuşak çatışması var ki bu kuşak çatışmasında aslında Kur'an yoktur. Kur'an'ı anlattığını iddia eden kişilerle gençlerin arasında çatışma vardır. Onlar Kur'an'ı kendi zihniyetleriyle anlatıyorlar. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yaşadığı gibi değil, kendilerinin yaşadığı ve ikbal kurduğu, gaye edindiği, amaç edindiği değerlerle anlatıyorlar. İşte bu Kur'an'a vurulan en büyük darbedir kardeşlerim.